Bu Reels'ı sadece boğalar için hazırladım. O yüzden iyi dinleyin. 2026 yılı senin kaostan çıkıp hayatını yeniden kurduğun bir yıl oluyor. Hazır mısın? Son 7 yıldır hayatın seni bildiğin düzenden çekip bambaşka bir yere savurdu. O 2018 yılında Uranüs Boğa burcuna geçtiğinden beri hiçbir şeyi öngöremez oldun. Belki de bir hafta, bir gün sonrasını bile tahmin edemez oldun. Bu da düzeni, istikrar seven bir boğa olarak seni oldukça rahatsız etti ve doğal olarak çok yorucuydu. 2020 ortası ile 2023 başına kadarki olan süreçte Satürn sana biraz toparlanma alanı verdi. Daha ciddi sorumluluklar aldıysan, kariyerinde güzel adımlar attıysan hepsi bu dönemin hediyesiydi. En azından tutunacak bir şeyler vardı. 2023 Mart'ta Satürn ne zaman Kova'dan çıktı? O zamandan beri tekrardan boşa düşme hissi geldi. Sanki hayat seni sürekli başka yollara çekiyor. Sen de ben burada ne yapıyorum ya diyerek yeniden düşünüp duruyorsun. 2026'nın ilk aylarında hala beklenmedik olaylar olabilir. Hani bunu saklamayacağım. Ama yılın ortasına geldiğimizde o seni durmaksızın çalkalayıp yayık ayrana çeviren o saçma sapan kaotik enerji var ya, o işte artık yavaş yavaş bitiyor. Ve işte güzel kısmı da bu. Artık ani değişimlere karşı eskisi kadar gergin değilsin. Eski stabil dediğin birçok şeyin aslında seni ne kadar sınırlandırdığını fark ediyorsun. Düşünce yapın değişiyor, genişliyor, esniyorsun. Yeni yollara daha rahat akıyorsun. Ve 2026 sana diyor ki artık büyük düşünme zamanı. Eski kalıplarını bırak, gerçek misyonuna uyan. 2018'den 2026'ya kadar olan bu dönem dışarıdan aslında kaos gibi görünse de aslında içten içe seni uyandıran bir süreçti. Şimdi asıl soru şu. Bu dönüşümün son aşaması sende nasıl tamamlanacak? İşte bu tamamen haritandaki yerleşimlere bağlı. Sen de kişisel haritana özel bu Uranüs döngüsünün sende neler yarattığını ve neler yaratabileceğini merak ediyorsan ve bu süreci en iyi şekilde atlatmak ve yönetmek istiyorsan profilimdeki Shopier linki üzerinden tek konu danışmanlığı alabilirsin.